Hepinize merhaba arkadaşlar. Size Insta'da söylediğim gibi Zed öğretici videosu çekecektim. Zed öğretici videosu çekiyorum, evet. Bundan önce ilk gameplay'i çektim iki kere. İki videoda çöp olduğu için şu an ilk olarak bu kısımdan başlıyorum. Ründü, build falan filan. Antrenman modunda birkaç bir şeyler göstereceğim size elimden geldiği kadar. Şimdi ilk olarak rünlerle başlayalım. Yani fix girdiğimiz rün elektrik verdir. Yani biliyorsunuz. Ben buraya Kantada alıyorum. E, ani darbe alanlar da var ama Kantada daha çok hoşuma gidiyor. Hani skill tutturduğum zaman can gelmesi falan adı yani bir tık önde oluyorsunuz gibi. İkinci olarak göz yuvarı koleksiyonu. Diğer olarak mükemmel avcı giriyorum. Ultim stacklenip süresi kısalsın diye. İkinci dilden büyücülük giriyorum. Neden büyücülük? Çünkü şurun kadar, bak şurun kadar tatlı bir ürün yok arkadaşlar. A P'lere karşı olsun veya diğer çarlara karşı. Sizi kurtarabiliyor. Çoğu yerde kurtarıyor. Çok tatlı bir ta-, tatlı bir ürün. Diğer olarak yaklaşan fırtına giriyorum. O da oyun süresince saldırı gücü art, art, artışı sağlıyor. Alttan da saldırı, saldırı, artı dokuz değişken kuvvet ve zırh giriyorum veya A P giriyorum. Bu şekilde ürün. Ama şöyle de girenler var. Şu tanıdığım kişi pratik zeka, son darbe gibi girenler oluyor. Bu da iyi. Bu da mantıklı enerji açısı-, enerji yenilenmesi açısından güzel bir ürün. Veya başka bir ürün var. Yani klasik bilenler yenilmezli, pratik zekalı, sıvışmalı, son darbeli veya şuradan biç devirli. Aynen biç devir. Buradan da kan tadı, mükemmel avcılı böyle bir ürün girebilirsiniz. Bu üç üründen biri. Ama benim girdiğim fix ürün şu şekilde. Yani şöyle giriyorum ben. Bu ürün güzel yani. Güzel bir ürün. Bunu da niye Yasuo yazdım ben de bilmiyorum. Değiştirelim. <laughs> Aynen bu şekil. Neyse bu şekilde oluyor. Girdiğim ürün bu şekil. Yani güzel bir ürün. Ciddi tavsiye ediyorum. Şimdi şeye geçelim. Neydi? Evet, konuşamıyorum. Çok güzel. <laughs> Şimdi antrenman moduna geçelim. Evet arkadaşlar, dediğim gibi geçtik şu an göstereceğim şekil, göstereceğim yere antrenman modundayız. Şimdi size ilk olarak e, build'den bahsedeceğim. Çıkacağımız build'lerden. Şunları bir kapatalım. Skill'leri fullleyelim. Şimdi ilk item olarak her türlü yoğum alıyoruz zaten. Etrafı koşuşturacağımız için. Genelde roam atarak oynayacağımız için. E, Merkür'ü şey olarak alıyorum. Yani karşısında şey varsa mesela atıyorum karşısı çok C C yapacak veya çok fazla böyle kitle kontrol olan bir şey diyelim. Ürünlerde gösterdiğim gibi ikinci hani pratik zeka son darbe giren giriyorduk ya. Son darbe yerine şey sıvışımı alıp Merkür koyu-, koyuyorum ben genelde öyle yapıyorum. Veya o ilk başta Gösterdiğim rün. Yani Soğuran küre yaklaşan fırtına alıyorum. Soğuran küre de çok yardımcı oluyor. Soğuran küre yaklaşan fırtına rünü alıp Merkür koyuyorsunuz. Sonra Draktharr, sonra Karabalta. Ee, ondan sonra e, dediğim gibi can çal can çalmalı olabilirler. Can çalmalı şeyler oluyor mesela. Can çalmalı hero'lar. Yani Vladimir, Mundo gibi, Sylas. Onlar varsa karşınızda zaten bu ikisini çıkmadan önce Youmuu çıktıktan sonra direkt cellat alın. Direkt cellatı yapıştırın. Acımayın. Ondan sonra bu itemi tamamlarsın. Cellat bir süre dursun. Draktharr, Draktharr veya Karabalta'yı alın. Sonra sonra bunu fani hatıratlarını çıkın. Eğer diyor karşıda can çalan ve veya can çalma itemi alan bir A D carry veya bir mid lane falan veya jungle yoksa veya top lane, tanklarsa, tank çoksa yani bayağı dayanıklılarsa abi alın Dominik'i. Bu ikisi o kadar güçlü, o kadar güzel ya, güzel ki zırh delme, zırh zırh delmeleri efsane bir şey. Direkt zırhları kırılıyor, tek atıyorsunuz zaten. Ee, son item olarak da zaten gecenin kıyısı veya ölümün dansı alabilirsiniz. Veya koruyucu melek. Ben genelde gecenin kıyısı veya ölümün dansı oluyorum ama genellikle ölümün dansını tercih ediyorum. Yani bu şekilde build'ler, build, benim çıktığım build. Ezber build hiçbir zaman kasmayın yani arkadaşlar. Yok direkt Youmuu Draktharr alayım, yok şunu yapayım falan filan. Gerek yok bunlara. Oyunu satarsınız. Karşıya göre, karşıya göre alın her şeyi. Şimdi size birkaç kombodan bahsedeceğim. İlk olarak herkesin bildiği W E Q kombosu veya W'ye dönmeden yapılıyor. Ben niye W'ye döndüm bilmiyorum. W E Q kombosu. Bu herkes biliyor zaten, basit bir kombodur kendisi. İkinci olarak benim çok kullandığım montajlarımda görüyorsunuzdur zaten. Görmüşsünüzdür belki. W E kombosu. Aynen bu şekilde. İlk önce şunlar bitsin. Biter, biter misin? Gider misin buradan? Teşekkürler. İlk önce W E atıyorsunuz, R atıp tutuştur atıp Q'ları atıp R'ye dönüp W'ye dönüp E atıyorsunuz. Anlamadınız ama çok hızlı konuştum. W E'yi attınız. R tutuştur Q W'ye dönünüz E R. Bu. R'yi de en son niye atıyoruz? Kaçmak için. Adamı zaten büyük bir hasar verip öldürüyoruz. R'ye geri dönüp kaçıyoruz. Yani çok kullandığım kombolardan bir tanesi. İkinci olarak şu var. W Q W R E tutuştur da bırakırsınız veya bırakmazsınız. A D carry, A D carry yapıyorsunuz, tutuştur bırakmayın. Ama böyle mid lane hero'suna yapıyorsanız tutuştur bırakın. Ondan sonra ne var? Flash'lı bir kombosu var. W W Q bu işte yani anladınız. Şimdi ben size söyleyeceğim bunun aynı şey. Konuşamadım ama W atıyorsunuz, Q'yu atıyorsunuz, W'ye dönüp sıçra E düz vuruş. Bu şekil. Bu. Çok güzel bir combo. Yani Tepki veremez yüksek ihtimal bunu bu hızla yaptığınız zaman. Tepki vereceğini hiç sanmıyorum. Kolay kolay. O kadar kolay bir şey veremez. Veya bunu direkt sıçra Q tutturamadık. Olsun, siz tutturmuş gibi yapın. Şu an tutturuyoruz. Evet, tutturduk. Anladınız. Direkt sıçrayla adamı yakalamak için sıçraya atıyor. W Q E ondan. Ben niye komboları yanlış söyledim? Heyecan var arkadaşlar. Olmaz böyle bak. <laughs> Heyecan var. <laughs> Yani siz beni genel olarak anladınız zaten. Yani bu kombolar işinize yarayacak, çoğu combo bu zaten. Yani bunları öğrendiğiniz zaman yavaş yavaş yap- yapmaya başlayın böyle. Training modda deneyin sürekli bunları. Şimdi birkaç bir şey göstereceğim size. Ya bir tane bir şey göstereceğim size. Bota roam atarken çok önemli bir şey bu yani. Bunu bulma, bunu bulduğuma önemli değil dediğimde çok işinizi kolaylaştıracak bir şey ya. Şuraya gelin abi. Aynen şuraya tıklayın. Karakter buranın içine giriyor. Şu çıkıntının yanına yaklaşıyor ya. Bakın. Şurada böyle küçük bir morluk var. Şuraya gelin. Şuraya tıklayın. Karakter bunun içine giriyor. Şuna tıklayın. İki adım yürüyeceksiniz. bir, iki, W atın ve aniden buraya geçiyorsunuz. Gölge buraya düşüyor ama sizi oto gölgeye girdiğiniz zaman buraya atıyor. Ve burada zaten direkt sürpriz bir şekilde yapabiliyorsunuz her şeyi ve çok hoş bir şey bu ya. Yani o çok kolay bota roam atıyorsunuz yani. Yani ben benim söyleyeceklerim bu kadar. Gameplay videosu dediğim gibi, videonun başında dediğim gibi çektim iki kere. İkisi de bok yoluna gitti. İkisi de çok güzel videoydu. İkisi de bok yoluna gitti ama niyeyse. Anla ki diyelim. Tekrardan çekip bu videonun sonuna koyacağım. Yani güzel, umarım size bir şeyler katabilmişimdir bu videoda. Pek ağzım dolansa da yani basit aslında ya. Çok yani Zed'i öğrenmeniz için abi çok fazla oynamanız lazım. Ben mesela sezon üçten dörtten beri oynuyorum. Sezon beş altıdan beri de Zed oynuyorum. Ama ben Zed'i yani bildiğin dümdüz oynuyordum. Bundan önce e, e, Martin Zed var. Anxiety Zed şimdiki niki. Sefa abi. Kendisi e, arkadaşımın kuzeni. Onunla tanışmadan önce bildiğiniz dümdüz oynuyordum. Tek bildiğim combo şu W Q R kombosu var ya, size gösterdim. Tek bu combo ile oynuyordum abi. Ulti ile. Tek bu combo. Bildiğim tek combo buydu. Onunla tanıştıktan sonra sağ olsun Zed'in temellerini falan öğretti bana. Çok bilmiyordum yani. altı yüz yedi yüz k falan vardı ama yani o kadar şey değildi.
Yani o kadar şey değildi. Yavaş yavaş öğreniyorsunuz. Zed'i oynaya oynaya öğreneceksiniz. Bunu dediklerimi uygularsanız oyun içinde de deneyin yani. Şansınızı deneyin. Yapamadım diye şey yapmayın. Bazen ben de kaçırabiliyorum bunları. Herkes kaçırabilir. Bu anki şeyine bağlı yani. Herkes kaçırabilir. Yani benden bu kadar. Şimdi gameplay'i izleyeceksiniz. Umarım size bir şeyler katabilmişimdir. Görüşmek üzere.
Pain goes by when you just don't think about, when you just don't think about it, no. Pain goes by when you just don't think about, when you just don't think about it, no. Oh, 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 oh. I think my vision's getting blurry, swear the reaper's in a hurry. Yeah, I say I got no worries, but feels like nothing's gonna cure me. I don't really know why, been so damn sick of this ride. Just one off so I can feel normal for once. Fantasize about gripping the gun.
And I got lots of problems, medicated to solve them.
yeah.
Slowly I've been falling, slowly I've been falling. I got lots of problems, medicated to solve them. Slowly I've been falling, slowly I've been falling. No, no.
Voices loud in my head, I don't want no more dead. Voices loud in my head, I don't want no more.
Pain goes by when you just don't think about, when you just don't think about it, no. Pain goes by when you just don't think about, when you just don't think about it, no. Oh, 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 oh.
Yeah, I've been living by myself, my parents saying find help, but therapy is kinda scary, yeah, that's what my brain repels. I've been living sedentary, driving past the cemetery, couple feet right from my house. If that's the end, then I want out.
I got lots of problems, medicated to solve them. Slowly I've been falling, slowly I've been falling. I got lots of problems, medicated to solve them. Slowly I've been falling, slowly I've been falling. No, no.
Voices loud in my head, I don't want no more dead. Voices loud in my head, I don't want no more.
Pain goes by when you just don't think about, when you just don't think about it, no. Pain goes by when you just don't think about, when you just don't think about it, no. Oh, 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 oh. Can you save me? Can you save me? Can you save me? Can you save me?